Dinleyeceğiniz bu hikaye gerçek. Bir takipçimiz tarafından bize emanet edilen bir sır. Onu yaşayanları korumak için isimler değiştirildi. Yoğun duygularla bağ kuruyorsanız abone olun ve yorumunuzu bırakın. Sizin sesiniz topluluğumuzun bir parçası.
Komşunuzun, kardeş dediğiniz birinin güveninizi sarsıcı bir şekilde ihanet ettiğini öğrenseniz ne yapardınız? Bu, İstanbul'dan bir abonenin gönderdiği gerçek bir hikaye. Kimlikleri korumak için isimler değiştirildi ama Boğaz'ın geceki kadar derin bir acıyla dolu. Bu hikaye seni içine çekerse beğen, yorumlarda paylaş ve zil simgesini açarak abone ol. Kalbi titreten daha fazla hikaye için. Ben Elif, otuz iki yaşındayım. İstanbul'un sıcak bir mahallesinde ailemle yaşıyorum. Komşum Mert, ailemizin bir parçası gibiydi. Ta ki o ve en yakın arkadaşım Zeynep'in şok edici sırrı güvenimi paramparça edene kadar. Bu ihanet beni yok mu edecek yoksa yüzleşmem gereken gerçekleri mi açığa çıkaracak? Benimle kal çünkü bu hikayede seni şaşırtacak dönüm noktaları var. Türkiye'de mahalle ailenin bir uzantısıdır. Komşunun ihaneti namusa saplanan bir bıçak gibidir. Mert, pazar günleri simit paylaştığımız adamdı ama onun Zeynep'le gizli bir ilişkisi olduğunu öğrendim. Acı, müezzinin şafaktaki çağrısı gibiydi, görmezden gelinemez. Nörobilim açıklıyor, ihanet amigdalayı tetikleyerek algıyı çarpıtan bir stres yanıtı yaratır, tıpkı Türk hamamındaki buhar gibi. Zihnimi netleştirmek için bir egzersiz yaptım. beş dakika boyunca hissettiklerimi yazdım. Öfke, şüphe, korku. Bu duygular ihanetin kendi hatalarımı, örneğin daha önce fark etmediğimi açığa vurmasından korktuğumu gösterdi. Şimdi hissettiğin acı ruhunun aynası olabilir mi? Vahiy bir şimşek gibi çarptı. İhanet sadece onların değildi, benim sessizliklerimin yansımasıydı. Mert ve Zeynep'in kaçamak bakışlarını ailenin uyumunu korumak için görmezden gelmiştim. Renkli ipleriyle tozu gizleyen Türk halısı gibi bu sır yüzleşilmesi gereken gerçekleri örtüyordu. Kadıköy pazarında yürüdüm. Baharat kokuları ve satıcıların cıvıltısı arasında kırılan güvenin daha dürüst bir şekilde yeniden inşa şansı olduğunu fark ettim. Hiç aileni sarsan bir ihanet hissettin mi? Bu sana neyi gösterdi? Şimdi yorum yap ve benimle kal çünkü sonraki kısım daha da çarpıcı. Mert'in sırrı bir darbe olsa da İstanbul'da gerçeklerimi yüzleşmeye iten ışığı yaktı. Sadece sana değil, tüm topluluğa ait bir sırrın ağırlığını hiç hissettin mi? Mert ve Zeynep'in ihanetini bilmenin yükü, İstanbul'dan ben, Elif, otuz iki yaşında, mahallemizin ailesini yıkacağından korktuğum bir ruh taşı gibiydi.
Bu hikaye seni etkiliyorsa sakın ayrılma çünkü gelecekteki Neyum hayran edecek. Eğer aynı göğüs sıkışmasını hissediyorsan beğen, yorumlarda paylaş ve zil simgesini açarak abone ol. Kalbe dokunan daha fazla drama için. Kadıköy pazarında her gün taze börek kokusu ve satıcıların sesleri arasında suçluluğu susturmak için mücadele ettim. Geceleri boğaz manzaralı balkonda sordum. Bu suçluluk beni tanımlayacak mı yoksa kurtuluşa mı götürecek? Bu suçluluğun nasıl dönüştüğünü merak ediyor musun? Benimle kal. Türk kültüründe ihanet sırrını saklamak herkesin namusunu korumak gibidir ama bedeli ağırdır. Mert ve Zeynep'i yüzleşmek yerine sessiz kaldığım için kendimi suçladım. Mahalledeki yargılayıcı bakışlardan kaçınmak için. Brené Brown'a göre bilim açıklıyor. Suçluluk, ön frontal korteksi etkinleştirerek iyileşmeyi engelleyen bir öz eleştiri döngüsü yaratır. Türk hamamındaki yoğun buhar gibi görüşü bulanıklaştırır. Bu ağırlığı hafifletmek için bir teknik uyguladım. Sansürsüz hissettiklerimi yazdım. Öfke, utanç, korku. Sonra sordum, bu suçluluk neyi koruyor? Ailenin uyumuydu. Sonunda sessizle kendimi affettim, fısıldayarak elinden geleni yaptın. Bakır bir fenerin ışığında bu an taze havanın girmesi için bir pencere açmak gibiydi. Ya taşıdığın suçluluk daha büyük bir şeyin anahtarıysa? Brené Brown'un dediği gibi şaşırtıcı olan suçluluğun bir hapishane değil, daha gerçek seçimlere köprü olduğuydu. Kız kardeşim Aylin'le her şeyi açıklamadan sırrın bana nasıl ağır geldiğini konuşmaya başladım. Mutfakta birlikte çay içtik. Türk çayının tatlı kokusu arasında bu konuşmalar ailenin sıcaklığını yeniden canlandırdı. Çay zamanla lezzet kazandığı gibi suçluluk yüzleşildiğinde acıyı bilgeliğe dönüştürdü. Yazdım. Başkalarının namusunun ağırlığı olmadan yaşamak istiyorum. Hiç fazla bildiğin için suçluluk hissettin mi? Bu seni nasıl değiştirdi? Şimdi yorum yap çünkü sonraki bölüm daha da çarpıcı. Mert ve Zeynep'in ihaneti bir han olsa da kendimi affetmenin İstanbul'un ışıkları altında kurtuluşa yol olduğunu öğretti. Yaşadığın ihanetin çok daha eski bir kalıbın yankısı olduğunu fark etseydin ne yapardın? Mert ve Zeynep'in sırrı sadece şimdiki bir darbe değildi. Geçmişin acılarını yansıtan bir aynaydı ve ben İstanbul'dan Elif, otuz iki yaşında kaderin beni geri çektiğini hissettim. Bu hikaye seni etkiliyorsa sıkı tutun çünkü şimdi gelecek dönüşüm seni şaşırtacak. Beğen, yorumlarda paylaş ve zil simgesini açarak abone ol, ruhu titreten daha fazla drama için. Beyoğlu sokaklarında yürürken, kebap kokusu havada süzülürken ve tramvayların çınlaması yankılanırken sordum. Bu kaderi tekrarlamaya mahkum muydum yoksa döngüyü kırabilir miydim? Bu ihanetin her şeyi nasıl değiştirdiğini merak ediyor musun? Benimle kal.
Türkiye'de bir komşunun ihaneti, Kuruluş Osman'daki gibi bugünü şekillendiren tarihi sırları yankılar. Mert ve Zeynep'in ilişkisini öğrenmenin acısı, yıllar önce bir aile dostunun bizi kandırdığı eski bir ihaneti hatırlattı. Ailemizde izler bıraktı. Jung'a göre psikoloji, ihanet gibi bilinçsiz kalıpların yüzleşilene kadar tekrarlandığını açıklar, boğaza dönen dalgalar gibi. Kaderimi değiştirmek için bir zihinsel model yaptım. Bu ihanet beni geçmişe mi zincirliyor yoksa yeni bir yol mu gösteriyor? Cevap bir şimşek gibi geldi. Sır bir lanet değil, eski sessizlikleri kırmak için bir davetti. Şimdi seni inciten şey özgürlüğünün anahtarı olabilir mi? İzmir'den Ayşe'den ilham aldım. kırk yaşında yakın bir arkadaşın ihanetinin acısını cesarete dönüştürdü. Ayşe sırrı keşfetti ve gerçeği kullanarak hikayesini yeniden yazdı, özgünlükte güç buldu. Zeynep'le yüzleşmeye karar verdim. Öfkeyle değil, dürüstlükle. Ortaköy'de bir kafede, Türk kahvesinin kokusu arasında. Cami gölgesindeki bu konuşma, kaybettiğimi sandığım bir bağı yeniden canlandırdı. Yazdım, kendi seçtiğim bir kader istiyorum, tam. Geçmişin acısında bir yankı hissettin mi? Bu seni nasıl tutsak ediyor? Şimdi yorum yap çünkü sonraki bölüm nefes kesici. Mert ve Zeynep'in ihaneti bir han olsa da geçmişin rehber, tutsak değil olduğunu gösterdi İstanbul'un ışıkları altında. Bütün bir topluluğun gözleri sana dönüp her adımını yargıladığında ne olur? Mert ve Zeynep'in sırrı sadece güvenimi kırmadı. İstanbul'un bakışlarının ağırlığını getirdi. Sanki ben, Elif, otuz iki yaşında mahallenin namusunu korumaktan sorumluymuşum gibi. Bu hikaye seni sarıyorsa hazır ol. Çünkü sonraki dönüşüm seni şoksuz bırakmayacak. Beğen, yorumlarda paylaş ve zil simgesini açarak abone ol, kalbi parçalayan daha fazla drama için. Evin balkonunda tütsü kokusu havada süzülürken ve uzaktan ezan sesi yankılanırken sordum. Ailenin yargısı beni tutsak mı edecek yoksa ötesinde bir bağ mı bulacağım? Bu bakışlarla nasıl yüzleştim merak ediyor musun? Sonuna kadar benimle kal. Türkiye'de topluluğun yargısı, özellikle Mert ve Zeynep'in ilişkisi gibi bir sır ortaya çıktığında aileyi tehdit eden bir gölgedir. Kadıköy pazarındaki fısıltılar, tatlı lokum kokusunun kalabalıkla karıştığı yerde mahallenin şerefini koruyamadığım için beni suçlar gibiydi. Daniel Kahneman, ahlaki kıtlık önyargısı yüzünden yargıdan korktuğumuzu, kurtuluşumuzun sınırlı olduğuna inandığımızı söylüyor. Sanki bir hata sonsuzmuş gibi. Ama Sufi bilgeliği, başkalarının düşündüklerinin iç ışığımızdan daha zayıf olduğunu öğretir. Bu korkuyu bırakmak için bir pratik yaptım. En korktuğum yargıyı yazdım. Elif, aileye ihanet etti ve utanç getirdi ve bunun tütsü dumanı gibi gökyüzüne yükselip kaybolduğunu hayal ettim. Boğazın titrek ışıkları altında bu egzersiz aylardır hissetmediğim bir hafiflik getirdi. Seni korkutan yargı sadece geçici bir bulut olabilir mi?
Gerçek şu ki, yargı İstanbul'u geçen rüzgar gibi geçicidir. Toplulukla yeniden bağ kurmaya başladım. Yerel bir pazarda yardım ederek, taze zeytin kokusunu duyarak ve komşularla korkusuzca sohbet ederek. Sırrı açıklamadım ama Zeynep'le seçiminin bizi nasıl etkilediğini konuştum. Bu dürüstlük yaranın bir kısmını iyileştirdi. Boğaz, İstanbul'u ayırıp birleştirdiği gibi yargı böldü ama cesaretim yeniden bağladı. Yazdım, beni ağırlaştıran bakışlardan özgür yaşamak istiyorum. Tamt, topluluğun yargısının ağırlığını hissettin mi? Bu seni nasıl değiştirdi? Şimdi yorum yap çünkü sonraki bölüm tüyler ürpertici. Mert ve Zeynep'in sırrı acı verse de gerçek ailenin özgünlükle inşa edildiğini öğretti. İstanbul'un yıldızları altında. Ya yıkıcı bir sır, kaderini dönüştürmenin anahtarı olsaydı? Mert ve Zeynep'in ilişkisi sadece ailemi sarsmadı. İstanbul'dan ben, Elif, otuz iki yaşında gömdüğüm gerçekleri açığa vurdu. Sanki kaderin ağırlığı beni tutuyormuş gibi. Bu hikaye seni bağlıyorsa nefesini tut çünkü şimdi gelen her şeyi değiştirecek. Beğen, yorumlarda paylaş ve zil simgesini açarak abone ol. beş. Ruhu titreten daha fazla drama için. Kapalı çarşıda yürürken tatlı baklava kokusu ve tüccarların pazarlık sesleri arasında sordum. Bu sır geleceğimi mi belirleyecek yoksa daha gerçek bir kader mi şekillendirecek? Kaderimi nasıl yeniden yazdım merak ediyor musun? Benimle kal. Mert ve Zeynep'in sırrı topluluğumuzdaki güven ve sadakatin çatlaklarını gösteren bir aynaydı. Neden daha önce işaretleri, mahalle kahvesindeki tesadüfi buluşmaları görmediğimi sorguladım. Deci ve Ryan'ın öz belirleme teorisi, özerk seçimlerin özgün kaderler yarattığını söylüyor. Ben sessizliğin ağırlığı altında yaşamaktan yorulmuştum. Kaderini dönüştürmek için üç adım attım. Önce sırrın neyi açığa vurduğunu belirledim, sağlam sandığım bağların kırılganlığı. Sonra gerçeğime sadık bir eylem yazdım. Zeynep'le açıkça konuşmak ve ailemi güçlendirmek. Son olarak her gün gerçek bir bağ anını not etme adımına bağlandım. Çatıdaki bir fenerin ışığında bu adımlar buhar ve netlikle ruhumu arındıran bir hamama girmek gibiydi. Seni inciten sır yeni bir başlangıcın kapısı olabilir mi? Şaşırtıcı olan sırrın son değil, kalp ve eylemleri hizaya getiren bir geçit olduğuydu. İhaneti herkese duyurmadım ama Zeynep'le sakin bir şekilde yüzleştim. Boğaz kenarında bir kafede çay eşliğinde konuşmalarımız beklenmedik bir uzlaşma getirdi. Komşularla akşam yemekleri düzenlemeye başladım. Taze mantı kokusu ve kahkahalar yankılanırken aileyi özgünlükle yeniden inşa ettim. Hamam bedeni buharla temizlediği gibi sırrı yüzleşmek yolumu arındırdı. Yazdım, gerçeğimin parladığı bir kader istiyorum. Kıv, hiçbir sır kaderini değiştirdi mi? Seni nasıl dönüştürdü? Şimdi yorum yap çünkü final nefes kesici. Mert ve Zeynep'in sırrı bir han olsa da İstanbul'un canlı ışıkları altında daha güçlü bir kaderime rehber oldu.
Ya kalbinizi kıran sır, daha parlak bir kadere giden harita olsaydı? Mert ve Zeynep'in ihaneti İstanbul'dan ben, Elif, otuz iki yaşında kırılmaz sandığım ailemi sarstı ama kaderimi dönüştüren bir ışığı da yaktı. Bu hikayenin ağırlığını hissettin mi? O zaman bu duyguyu tut çünkü final seni ilhamlandıracak. Beğen, yorumlarda paylaş ve zil simgesini açarak abone ol, kalbe dokunan daha fazla hikaye için. Sır, suçluluk ve topluluğun bakışları sonsuz gölgeler gibiydi. Ama her adım fener ışığında yazılan gerçeklerden, Zeynep'le dürüst konuşmalara, acının özgünlüğe rehber olabileceğine gösterdi. Çalı kuşunda kahve falının kurtuluşunun kurtuluş yollarını gösterdiği gibi hikayem yeni bir yön buldu. Mert ve Zeynep'in ilişkisi bir han olsa da ruhumu arındıran bir hamam gibiydi, başkalarının namusunun ağırlığını temizledi ve gücümü yeniden canlandırdı. Sırrı mahalleye yaymadım ama aileyi gerçekle yeniden inşa etmeyi seçtim. Komşularla meze geceleri düzenleyerek taze humus kokusu ve yıldızlar altında yankılanan kahkahalarla. Boğaz kıyısında yürüdüm. Tuz kokusu ve sudaki ışıkların parıltısı arasında. O, kaderin bir hapishane değil, yaratma daveti olduğunu fark ettim. Kahve falı kahve telvesinde kaderleri gösterdiği gibi korkuyu bıraktım ve hikayemi kucakladım. Ya sır daha gerçek bir kaderin anahtarı olsaydı? Bugün bir adım atmanı davet ediyorum. Gizli bir gerçeği, ağır bir sırrı yaz ve bunu cesaretle yaşamanın nasıl olacağını hayal et. Boğazın suları gibi akıp gitsin, acılarını ve umutlarını taşısın. Mert ve Zeynep'in sırrı son değildi. Gerçeğe götüren kahve falının ışığıydı. Sen hiç kaderini değiştiren bir sırla yüzleştin mi? Yorumlarda anlat. Beğen, zil simgesini açarak abone ol ve yanındaki videoya tıkla aileni sarsacak başka bir hikaye için. Bir sonraki buluşmamıza kadar gerçeğin İstanbul'un yıldızları altında yolunu aydınlatsın.